Football. My name's Guy Mowbray, and alongside me is Sue Smith for commentary.
Takımları görelim, geçme ya.
And hopefully we've got some goals and drama on the way.
Benim, benimki görünmüyor ama benimki hazır.
It's the Vipers, and they face Rovers.
Sen de benimki gözüküyor.
Thanks, Guy. I'm anticipating a good match today.
Benim sahamda.
It's important they get off to a good start, play their way into the game, be confident on the ball, and hopefully we won't be disappointed.
Evet, maça başladık. Bu maç çok garip şeyler olacak diye hissediyorum.
Foden. Here's the lineup for the Vipers.
Yeah, it looks like a four three three, and they are really good out wide.
Videoyu alayım mı?
The relationships with both wingers and fullbacks are great, and the latter constantly providing overlaps to create.
And there it is!
Zıng.
The opening goal, and what a bright start it's been.
Kylian Messi.
Kylian Messi attı. Sağlam attı.
Another look now, and you can see he's under all sorts of pressure here. He's done well, though, to fend them off. Really strong play and a good finish too.
Dembele seemed to have hit that
Of.
Of of.
really nicely, but just wide of the goal.
Of, of, of. Zıngıldatıyordu. Hay amma.
Oh, lovely skill to beat his marker. Well, good defending in the end, and danger averted for now.
Burada da falan daha az olması lazım yani.
Dembele. Nicely played. Oh, they scored again!
O adam başka.
The game had only just restarted after the last one.
Hı.
Forma da hiç yakışmamış.
So off we go. two nil the score now.
Galatasaray forması forması.
Maç çok garip şeyler olacak dedi. yedi dakikada iki gol yedi.
Well, what a place to lose the ball just when the chance was on.
Ben pas geçseydi görürdüm. Geride kaleciyi.
Oh, he's given it away here. Now to deliver a good ball in.
O ne kanka? Beni niye kadar soruyorsun?
Good work by Rovers to win the ball back.
Olmaz be. Kaç kişinin arasından geçiyor.
Jeremy Doku. Excellent reading of the game to win the ball.
O ne? O ne?
Güzel.
Vieira. Good work to beat the challenge. Could be back in it here.
Olmaz.
Aa, lütfen.
It just needed the finishing touch. A nice move ends there. Dembele. Messi.
O
O ne
It's
ne lan?
lan? Bir tutsana.
missed. Not by much, but it was placed firmly wide.
Yedim zannettim ya.
Yiyeceksin de şimdi değil. Ben haber vereceğim.
Allah Allah. Messi nasıl öyle? Onu rahat attırdı ya.
Options available in the middle.
O ne kanka? İşte kaleye verseydin direkt.
The Vipers come away with it. The ref allowing play to continue.
Bırak lan. Vallahi geçmiyor.
Geçemiyorum ben. Çözemedim şu anda.
Eşşoğlu eşek.
The Vipers pushing forward with options available.
Çözemedim.
It's all getting a bit scrappy. Hold on. Oh, I'm sure he thought he'd scored there.
Oo.
Durdursana.
Durdum. Değişiklik mi yapacaksın?
Aynen.
Of, Messi'nin golünü yavaş çekimde izledim. Ben de değişiklik yapabilirim ya. Şu Karçu'yu
Tamam.
ben değişiklik yaptım.
Devam.
İki kişiyi değiştirdim.
Great goalkeeping.
Karçu'yu çıkarttım, bir de sağ Zanetti'yi çıkarttım.
Behind it goes for a corner.
İlla bekler de. Biraz daha çabuk geçmemiz lazım ya.
Öyle bir orta.
Great chance here. Oh, brilliant improvisation, but just off the mark.
Kendisi
Oh, the audacity to even attempt that nearly paid off.
Çok güzel be.
Could have been a spectacular goal.
That's a lovely ball. There might be something building now.
Geriye dokunur mu?
Oh, that's been won really smartly.
Niye yapmadım ya ben? Tamam.
Put into the box. And he's done really
Oğlum.
Hadi canım.
Oğlum Allah'tan orada biri yok var ya.
well to keep that out.
Kale boş zınk diye bir koysa.
Oh, could be a chance here. And it's on now. And it's in.
Ya de Ben aman ya Allah'ım sen beklesin yapma.
What have we just seen? That's bordering on the miraculous. He will never, ever score a better goal than that.
Bitti mi denize dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzüme düştü çok mu üzüldün yarim?
Here's the replay, and all I can say is, wow, that is some finish.
Dünyada sana yarim yarim, o sevdi yarim yarim.
It's a lovely bit of skill. I'm not going to see many better goals than that.
Kapat artık.
Bak bunu önceki kayıt gibi silme abi.
Adam Messi'den. Ha?
Önceki kaydı silmiştin ya.
Yok bu seninle.
Could be dangerous.
Bunda yer yok, bunda yer var.
Jeremy Doku. And the attack is over.
Ya geç artık be.
Really good defending.
Zor.
Ya ortada niye kimse yok kardeş?
Oh, really good goalkeeping there.
<laughs> Ya ortada kimse yok ya. Adamın geri geçmeye çekiyorum. Ne tutar gibi.
Dembele.
And the effort is wide.
Messi yapacağım adım kadar eminim ya.
Yeah, the keeper was in a good position. Probably would have stopped that anyway, but it is a good effort, guy.
Nereden eminim? Kahin misin?
Belki oyun uzun süre oynadım.
And the pass is incomplete.
Reklamlar şeyler benim kalıyor.
Nicely won. Good ball in behind.
Lan oğlum.
And another goal.
Allah'ım.
Oy.
It seemed all over before, but there's another to
Dakika otuz yedide.
Oy Messi gol sevinci yapıyor burada.
really seal it.
Dört herhalde. Beş değil.
And the game restarts with this as good a first half performance as you're likely to see.
Daha dört.
İyiymiş lan. Oha.
Turan.
Oha. Oğlum bu kim lan? Bu, bu abi biri mi?
It's gone out for a throw, and that was made to happen.
Patrick Vieira. Al.
Çok
Gördün mü?
Read the pass well and cuts it out.
Tamam al, almayalım.
Sen de abarttın ha.
Almayalım. Almayalım.
And nothing
Onu değil sarı.
İbnelik yapma.
Sarı hocam şunu.
accidental about that challenge. Stop them at all costs.
Heh, bak sarı.
Şöyle bir şey.
Böyle bir şey. Bak ama onu şimdi ben almam lazım.
Rovers have lost the ball now.
Bak geri götürüyor ki bilerek takım yerleşsin diye bilmiyorum.
Ne yapayım?
Yapalım mı?
Al.
Messi.
İşte arada
Counter looks on here.
Offside.
Options available.
Değil ama
Oh, cheeky attempt. And it's
büyütmeni beni
güzel.
there.
şöyle çalıyor.
A lovely, lovely way to score.
<laughs> Ben atınca da aç kanka.
Made a difficult finish.
Evet, gördüğünüz gibi
Açma.
Very, very nicely.
orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Ya ibne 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 ibne.
Back underway. four one now.
Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah.
İbne herif seni.
Ben atınca bu.
Oğlum.
And that has stopped any potential danger. And that
Moukoko.
Ben kendim editleyeceğim.
whistle brings the first half to a close.
Sen rahat ol. Senin gol attığında şey Hasan Mustan ne?
Editleme.
Şey ne? Tüp neydi lan ismini unuttum.
İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ben sana göstereceğim şimdi ne oluyor. Sana zımba gibi adamlar getirdim. Benim takımdan bir e, hafif kilolu abla maçı terk etti.
And so the second half kicks off.
Haberi yok ki Arsenal maçına döndük.
Allah Allah. Al işte. Başladık yine. Gene başladı. Gene başladı.
Tamam takımına bak.
Weighted beautifully. Very well kept out, alert and ready.
Kalk sana bir beş adamı gel de gel.
<laughs>
Ya sen şey salaksın geri zekalı.
Very quick to close down.
Ya beyler salak mısınız? Siz doksan yedi reytingli oyun falan ya.
Dembele.
Oğlum bu ne?
This has to be.
Ya kale ne yapıyorsun kanka?
Oyun böyle oynanır abi.
O el niye bitiriyor arkaya doğru?
All to the good now. Any ideas of This being a contest
Gördün.
Bu ne lan?
surely over.
Leylek. beş bir. Evet.
Another goal, another kickoff. The score now five one.
Şu an sana bak çok dürüstçe bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle.
Nicely played through.
Ayağımla oynuyorum.
Bence ayağınla değil de momentumla oynayabilirsin. Buna bir şey deme, buna bir şey diyemezsin, momentumla
Harbi mi ayağımla oynuyorum?
A really good interception to take the ball.
diyemezsin. Hiçbir pasını geçmiyor.
Tam da ayağımla oynuyorum ben. Ciddiyim. Bak işte momentum.
Picking up pace, this could be dangerous.
Of. <laughs> Palio.
Well, a few
Direkt topa
Evet, faul yok.
protestations, but nothing doing.
müdahale.
Oh, a great chance.
La o ol artık ol, bir kere de benim yüzüme
Great save, that's what he's there for.
I just don't think he can believe that
gül ya.
Yeni kaleci.
that's not got in, but he's met his match with the keeper.
Muhammed Salah da
His
Olmaz o.
bok gibi bir orta.
superb reaction to get that one out.
Az daha arkaya açsaydın.
Az daha çevirse direkt şeye gidecek.
Well, that's as easy as it gets for a goalkeeper.
Hı.
Promising looking ball. What can they do from here?
Gavi nasıl o kadar geçiyor?
Gavi mi?
Gavi Gavi.
Turnaround in possession. Excellent positioning.
Bendeki Gavi.
Sensin Gavi.
Senin ananı. Oğlum çok küfür ediyor ya.
Dembele. Genuine chance.
Messi'ye vereceğinin o kadar emindim ki.
Oh, he saved it.
Abi bu nasıl nasıl atamadı ya?
Well, he's denied a certain goal there. It's fantastic reflexes.
Fantastic kefi.
It's played in now.
Of.
Ha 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 gülüm he.
Well, a bit of a clumsy challenge, and the ref blows for a free kick.
Ya oğlum niye kale vuruşu oldu?
Kale vuruş. Al işte. Lucky'ye bak.
Patrick Vieira.
Ya nasıl kanka?
Lionel Messi. Good work from Vipers to win it back. Down nicely and in.
Hadi
Anlıyorum.
Oh, this is getting
bakayım.
Çok ciddiyim yani benim atamadığım bir topu gelecek
unbelievable. It is an
Bitti mi
yani.
absolute thrashing.
denize dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzün mü düştü, çok mu üzüldün zaman? Ne adamsın adam?
Senin atamadığın golü ben sana attırdım yemin ediyorum var ya.
Sen editleme, ben edit- editledim buraları. Hadi canım.
Sen orada topu attırdın, ben soluna geldim.
Patrick Vieira. Cross deep towards the back post.
Ha.
Ya kanka polisi açıyorum arkaya gidiyor.
And away, they've got it clear. And he'll take this on.
Aynen kardeşim.
Oh!
Back off the post.
Tamam. Taksi kaç yazar?
A bit of a disappointing end to the attack.
Taksi oradan dört yüz yazacaktı az daha. Gavi sol ayak gömüyordu az daha.
Phil Foden. And we could watch that sort of skill all
Oho.
Maymun oldu.
day. Well read to gain possession.
Hop.
Hemen taksi yazdırayım kardeşim.
Mohamed Salah.
Merak etme.
Hadi yazdır. <laughs> Yürütebilirsen.
Play continues as the ref lets that go.
Baba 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 baba. Tamam. SmackDown'a döndü.
O ne oğlum, öyle pas mı var ya?
Dembele.
Öyle ah.
Oh, pick that out. The moment he took that on,
Kanka durdurma.
Ya çıkacağım şimdi.
Habib.
<laughs>
Çıkma çıkma. Bitti zaten.
Bunu kaydını atmayın bari.
Habib bunu at. Diğer maçı da
Lan yedi
he knew it was going
at.
bir, yedi bir, yedi bir.
in.
Lan ne olacak oğlum? Sen de atacaksın belki bana yedi bir. Ha, kırmızı kart. Belki diğer maçta da sen bana atacaksın abi yedi tane.
Put into the middle. And a really good bit of goalkeeping to keep out the headed attempt.
Ya aynen aynen, parmaklarım da çek, tamam mı?
And he crosses the line for a corner.
Neden ben alamıyorum? Neden ben?
There's a chance for them to go now. He's in here. Oh, it's cleared away from goal.
Al işte. Nasıl bir cesaretli kaleci açıyor ya.
Superb defending.
Bırak lan. Aynen o da.
Marcus Thuram.
Tamam kardeş.
Vieira. Moving forward under no real pressure.
Ah, ben de açarım o zaman.
And the keeper has it to avert the danger.
Zaten bedava kaleci açma.
That's wasteful from Rovers.
Aynen.
There's space out wide here for Rovers. And
P.
Ay o direkt benim.
denied by the woodwork.
Well, what a goal that would have been. I'm surprised he took it on, to be honest.
Olacak olacak.
It's a long way out, but oh, so close.
<laughs>
The ref allowing the game to flow. Zico. Oh, chance here.
Bu kadar rahat pas yap. Oha amına koyayım.
Oh, what a really good save that was.
Oradan oraya uçabiliyorum da madem niye yarım saattir gol yiyorsun? Eşek.
It's put into the middle.
Rüşvet ödedim.
Oh, brilliant improvisation, but just off the mark.
Ah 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 Habib var ya.
Kalbim ağrıdı ha.
Oh, the audacity to even attempt that nearly paid off. Would have been a spectacular goal.
That's a lovely ball. There might be something building now.
Vur gali. Hadi.
Ne var?
Ne var bu ya? Yani.
Jeremy Doku.
Rovers recovering possession well. Messi.
Döner mi kanka?
That's going to be a
Ve
Aynen.
free kick and in a promising position too.
A on numara yer. Tam Messi'lik.
Ben bıraktım topu.
Çık artık yukarıya.
Just wide. Only a minor adjustment needed.
Şaka.
Sen harbi şakasın herhalde.
It's not a bad attempt. I bet he's practiced this time and time again on the training ground.
Ben gol zannettim ya.
Beats the wall, but can't get it on target.
Abi.
And it's behind for a corner.
Oldu ama.
Delivered. More defensive work to do here.
Dön geriye. Ben dua et ben burada almayayım.
Ben bu arada kontraya çıkmıyorum sandım.
Promising ball.
<laughs> Çıkabiliyorsan çık.
Çıkabiliyorsam çıkayım yani.
And that's where it ends, with possession lost. The chance now for a quick transition.
Tamam, hadi git bakalım ne yapacaksın.
This has to be. And still the chance might come.
Öyle mi?
But he can't do anything
Helal olsun.
Yok kabul et.
to keep that one out. You can see the frustration, tinged with fury at not getting more protection
Çeviriyorsun bile yok.
Bir gol daha geldi.
from those in front.
Gelemedi. Vergi vergi geldi gol.
What a chance here.
Ne oluyor oğlum?
Finito.
And that's the final whistle.
Kendi kendine girecek ya.
A positive result at least.